Birinci soruda y eşittir altı eksi iki x doğrusunun grafiğini çizecek olursak x'e sıfır verirsem y'yi altıda keser. Y'ye sıfır verirsem x'i üçte keser. Bu noktaları birleştirecek olursak merkezi bu doğru üzerinde olan birinci bölgede eksenlere teğet çemberin şeklini çizecek olursak merkezden teğet noktalara dikler indiriyorum. Bunlar yarıçaplardır. Burada kare oluşur. Merkezin koordinatları R'ye R'dir. Bu noktayı doğrunun denkleminde yerine yazacak olursak y yerine R yazacağım. X yerine de R yazacağım. Buradan üç R eşittir altıdan R iki bulunur. Buradan merkezin koordinatları ikiye iki, yarıçapta iki bulundu. Denklemini yazacak olursak x eksi ikinin karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir ikinin karesinden D şıkkı bulunur. İkinci soruda dört x artı üç y eşittir on iki doğrusunun grafiğini çizecek olursak x'e sıfır verirsem y'yi dörtte keser. Y'ye sıfır verirsem x'i de üçte keser. Bu noktaları birleştirecek olursak şimdi de bu doğruya ve eksenlere teğet çemberi çizelim. Çemberin merkezinden teğet noktalara dikler indiriyorum. Bunlar yarıçaplardır. Burada kare oluşur. Burası üç eksi R'dir. Dondurmanın kollarından bunlar eşittir. Burası da üç eksi R'dir. Burası dört eksi R'dir. Bunlar da eşittir dondurmanın kollarından. Burası da dört eksi R'dir. Burası üç birim. Burası dört birim. Burası da beş birimdir. O zaman dört eksi R artı üç eksi R eşittir beşten yedi eksi iki R eşittir beş. beşi bu tarafa atarsam iki. iki R'yi de öbür tarafa attım. R de buradan bir bulunur. R bir ise merkezinin koordinatları bire birdir. Yarıçapı da bir. Denklemini yazacak olursak x eksi birin karesi artı y eksi birin karesi eşittir birin karesi bulunur. Bursa. Üçüncü soruda üç x artı dört y eşittir yedi doğrusunun orijine göre simetriğinde x ve y'nin katsayılarının işaretlerini değiştiriyoruz. O zaman üç x eksi dört y eşittir yedi bulunur. Bu doğrunun grafiğini çizecek olursak x'e sıfır verirsem y'yi yedi bölü eksi dörtte keser. Burada bir yerdedir. Y'ye sıfır verirsem x'i yedi bölü eksi üçte keser. O da burada bir yerdedir. Bu noktaları birleştirecek olursak şimdi de merkezi bu doğru üzerinde olan eksenlere teğet çemberin şeklini çizelim. Merkezden teğet noktalara dikleri indirecek olursak Yarıçapları R, R'dir. Üçüncü bölgede bu noktanın koordinatları eksi R'ye eksi R'dir. Bu noktayı denklemde yerine yazacak olursak x yerine eksi R yazacağım. Eksi üç çarpı eksi R. Y yerine de eksi R yazacağım. Eksi dört çarpı eksi R eşittir yediden. Buradan yedi R eşittir yedi bulunur. R de bir bulunur. Merkezinin koordinatları eksi bire eksi bir bulundu. Yarıçapı da bir birim. Denklemini yazacak olursak x eksi eksi birin karesi artı y eksi eksi birin karesi eşittir birin karesinden. Buradan x artı birin karesi artı y artı birin karesi bir bulunur. Bursa. Dördüncü soruda ikinci bölgede eksenlere teğet bir çember çizecek olursak merkezinden teğet noktalara dikler indiriyorum. Yarıçapları R, R'dir. Burası eksi R, burası R'dir. Buna göre ikinci bölgede bu noktanın x'i eksi y'si artıdır. Yani eksi üç k eşittir k artı dörtten, eksi dört k eşittir dörtten k'mız eksi bir bulunur. K yerine eksi bir yazacak olursak merkezin koordinatları eksi üçe üç bulunur. Yarıçapı da üç birimdir. Yazacak olursak x eksi eksi üçün karesi artı y eksi üçün karesi eşittir üçün karesinden buradan x artı üçün karesi artı y eksi üçün karesi dokuz bulunur. Denizli. Beşinci soruda üç x artı iki y eşittir beş doğrusu dördüncü bölgede eksenlere teğet olan çemberi iki eşit parçaya bölüyormuş. O zaman çemberin merkezi bu doğru üzerindedir. Merkezden teğet noktalara dikler indirecek olursak yarıçapları R, R'dir. Dördüncü bölgede bu noktanın koordinatları R'ye eksi R'dir. Noktayı denklemde yerine yazacak olursak x yerine R yazıyorum. üç R, y yerine de eksi R yazarsam eksi iki R eşittir beşten R buradan beş bulunur. Çemberin yarıçapı beş bulundu. Merkezi de beşe eksi beş bulundu. Denklemini yazacak olursak x eksi beşin karesi artı y eksi eksi beşin karesi eşittir beşin karesinden x eksi beşin karesi artı y artı beşin karesi yirmi beş bulunur. E şıkkı.